Bugün 22 Temmuz. Tarihe geçen unutulmaz olaylara bakalım. 1298 William Wallace, Falkirk'te ağır bir yenilgi aldı. 1456, Belgrad kuşatmasında Macar komutan János Hunyadi, 2. Mehmet'e karşı zafer kazandı. 1933, Wiley Post, dünya etrafında ilk solo uçuşunu tamamlayarak gökyüzüne meydan okudu. 1946, Dünya Sağlık Örgütü'nün anayasası 61 ülkeden imzayı aldı. Aynı gün Kudüs'te King David Hotel'e bombalı saldırı düzenlendi. 90 kişi hayatını kaybetti. 1965, Türkiye, İran ve Pakistan bir araya gelerek RZD adlı işbirliği örgütünü kurdu. 1967, Adapazarı ve Mudurnu'yu vuran 7.2'lik depremde yüzlerce kişi etkilendi. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı kapsamında Türk birlikleri adaya ikinci dalga inişi gerçekleştirdi. 22 Temmuz. Savaş ve barış, felaket ve ilk, hepsi bugün yaşandı. Beğen, paylaş ve tarihle birlikte keşfetmeye devam et.